Layla galiba yine bir şey merak ediyor. Layla, bir şey mi düşünüyorsun? Evet. Ne düşünüyorsun? Merak ettim. Sor bakalım. Geceleri yıldızlara bakıyorum. Evet. Ben de bakıyorum, çok seviyorum yıldızlara bakmayı. Ama sanki onlar titrek titrek görünüyorlar. Neden öyle? Ha. Çünkü Layla, bizim dünyamız atmosferle kaplıdır. Atmosferden dolayı öyle görünüyor. Nasıl yani? Açıklar mısın biraz? Atmosferle kaplı dünyamız, yani ince hava katmanlarıyla. Ve yıldızın ışığını bizim görebilmemiz için öncelikle o atmosferden geçmesi gerekiyor. Yakından mı uzaktan mı? Yıldızlar çok uzakta ve çok uzaktan geldiği için de zaten biraz ışığı da azalıyor gelirken. Ama ışınlar halinde ve hareketler halinde geldikleri için de sağa sola, öne arkaya hafif hareket ediyorlar ve böyle sanki titriyorlarmış gibi görünüyor. Enteresan. Enteresan. Teşekkürler. Bir şey değil meraklı kızım.